Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Informom YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun içeriği çocuklar için basit ama eğitici birkaç oyuncak önerisi. Oyuncakların çocuklarımızın hayatındaki etkisini, rolünü gayet iyi biliyoruz. Eskiden erkek çocukların eline bir oyuncak araba, kız çocukların eline bir oyuncak bebek tutuşturulurdu ve hemen hemen oyuncakları bunlardan ibaret olurdu. Tabii ki de çocuklarımız oyuncak arabalar ya da bebeklerle de oynayacak fakat günümüzde ebeveynler bilinçlendikçe, okuyup araştırdıkça, farkındalığımız arttıkça çocuklarımıza oyuncaklarıyla ne kadar çok şey katabileceğimizi görmeye, aslında evdeki basit malzemelerle de onlara eğitici, motor becerilerini, gelişimlerini destekleyici yepyeni oyunlar ve oyuncaklar yaratabileceğimizi görmeye başladık. Ve buna göre seçimler yapmaya başladık. Tabii ki oyuncaklar haricinde birlikte oynayacağımız oyunların da önemi çok büyük. Her şeyden önce birlikte geçireceğimiz zaman hem onlar açısından hem de bizim açımızdan çok kıymetli. Aramızdaki duygusal bağın, güven duygusunun oluşmasını, pekişmesini sağlayan en önemli faktörlerden birisi de bu. Ben de bugün çocuklarınızla hem eğlenceli vakit geçirebileceğiniz hem de onların gelişimlerini destekleyecek, aynı zamanda benim de oğlumla birlikte oynadığım, oynarken çok keyif aldığımız birkaç oyuncak önerisiyle karşınızdayım. İlk olarak bir puzzle'dan bahsetmek istiyorum. Bu puzzle'da şöyle ikişer parçamız var. Her iki parçada da iki farklı resim var ve bu iki resim arasında da bir bağlantı var. Biz de bu bağı bulup puzzle'ı tamamlayıp oyunumuzu bitiriyoruz. Nasıl bir bağ var aralarında? Portakal, portakal suyu, hırsız polis, pilot uçak, havuç, tavşan gibi bir bağlantıdan bahsediyorum. Bu puzzle bize ilk hediye geldiğinde oğlum henüz 2 yaşında değildi. 18-19 aylık civarlarındaydı ve gerçekten ilk başlarda hiçbir geri dönüş alamadım kendisinden. Yani puzzle'ı çıkarmamızla geri kaldırmamız bir oluyordu diyebilirim. Ben de puzzle'ı çok beğendim. İnatla yapmak istiyorum. O yüzden yöntemimi değiştirdim. Bağlantı kurmak ya da parçaları birleştirmek yerine onun bilmediği kavramları ona açıklamaya çalışarak işe başladım. Ve gerçekten güzel de bir geri dönüş aldığımı söyleyebilirim. Mesela hırsız polis örneğinde oğlum arabalara, özellikle polis arabalarına çok düşkün olduğu için polis kavramına gayet hakimdi ama hırsız kavramından hiçbir şekilde haberi yoktu. Ben de ona basit bir dille hırsızlığı anlattım. İşte hırsızlık insanların eşyalarını izin almadan, haberleri olmadan almaktır ve bu kötü bir şeydir gibi bir açıklama yaptım.
Bu dönemde de oğlumda yeni bir huy gelişmişti. Babasının, anneannesinin ya da evimize gelen misafirlerin, benim çantalarımızı açıp içindeki eşyaları yerlere atıyordu. Ya da bu eşyaları bambaşka yerlere saklıyordu. Yine dolap içlerindeki özel eşyalarımıza da aynı şeyleri yapıyordu ve ne yaparsak yapalım bu huyundan hiçbir şekilde vazgeçiremiyorduk onu. Ben de bir çare olur mu acaba bu puzzle? Çünkü yeni ilgilenmeye başladı. Çok hoşuna gidiyor. Bu hırsız polis kavramından devam etsem güzel olabilir mi acaba diye düşündüm ve bir şansımı denemek istedim. Dedim bak, hırsızlık kavramını öğrendik. Bu kötü bir şey. Karşındaki insan annen baban da olsa kimsenin eşyasını izin almadan karıştırmamalısın, kurcalamamalısın, izinsiz bir şekilde yere atmamalısın. Bu kötü bir davranıştır. Ve gerçekten bu konuşmanın üzerinden çok kısa bir zaman sonra oğlumda bazı davranış gelişmeleri görmeye başladım. Benim çantamın yanına gidip elini uzatıp geri çekmek gibi ya da çantanın yanındayken bana dönüp kafasını sallayarak onay istemek gibi. Ve zaman içerisinde tabii bu davranış gelişti ve bizde bir izin alma mekanizması oluştu. Bu davranış biçimini bu puzzle sayesinde elde ettiğimizi söyleyebilirim. O yüzden bizim hayatımıza çok önemli bir katkısı var bu puzzle'ın. Onun haricinde tabii ki bilgi dağarcığı, bağlantı kurma becerisi de gelişiyor. Mesela artık doktorun bizi muayene ettiği aletin adının steteskop olduğunu ya da uçağı kullanan kişinin pilot olduğunu, balı arıların yaptığını, ekmeğin undan yapıldığını, tüm bu bilgilere sahip artık. Mesela birlikte yemek yaparken ekmek yapacağız ya da kek yapacağız dediğim zaman un, un, un diye koşturuyor. Bu anlamda da oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum bu puzzle'ın. Ayrıca dediğim gibi eğer çocuklarınıza aşılamak istediğiniz bir davranış biçimi varsa da yine bu puzzle'dan faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. İkinci olarak Pilsan'ın bir oyuncağından bahsetmek istiyorum. Fikir sahibi olmanız açısından şöyle oyuncağı size gösterebilirim. Aslında bu çok basit bir düzenek. Evdeki basit malzemelerinizle de kolaylıkla elde edebileceğiniz bir oyuncak. Burada 5 farklı renkte selemiz var ve selelerle aynı renkte ikişer adet de topumuz var. Bu aynı renkteki topları selelere yerleştiriyoruz. Oyun bundan ibaret. Topları isterseniz direkt alıp içerisine de koyabilirsiniz ya da basket atarak da bu oyunu oynayabilirsiniz. Her şeyden önce şunu söyleyebilirim ki çocuklar bu oyuncakla birlikte renkleri öğreniyorlar. Ve selenin rengiyle aynı renkte topu içine atmaya çalıştıkları için eşleştirme kavramları gelişiyor. Ayrıca her toptan iki tane bulunduğu için de topları karıştırdığınızda içindeki iki aynı renkteki topu bulmaya çalıştığı için yine gruplama ve eşleştirme becerilerini de geliştirebiliyorsunuz.
Eğer bu oyunu oynamayı basket atarak tercih ederseniz çocukların el-göz koordinasyonunun gelişimine de katkıda bulunabilirsiniz. Dediğim gibi çok basit bir düzenek ama çocukların gelişiminde oldukça etkili bir oyuncak olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda birlikte çok da keyifli vakit geçirebileceğiniz bir oyuncak seçeneği. Ve son olarak Mucit Panda'nın bu dev manyetik küplerinden bahsetmek istiyorum çok kısaca size. Biliyorsunuz ki çocuklarımızın gelişiminde küplerin rolü çok büyük. Özellikle bir yaş öncesinde ahşap küplerle oyunlar oynanarak çocuklarda denge ve el-göz koordinasyonunun sağlanmaya çalışması öneriliyor uzmanlar tarafından. Bizler de uzmanlarımızın dediklerine uyarak bu takviyeleri çocuklarımıza elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Fakat benim bugün size önermek istediğim bu dev manyetik küplerde dengeden ziyade eşleştirme ve el-göz koordinasyonunun ön planda olduğunu söyleyebilirim. Küplerimiz 3 ayrı parçadan oluşuyor. Bu 3 parçanın birleşiminde bir hayvan gövdesi elde ediyoruz. Birçok hayvan da var burada. Maymun, ayı, yunus, kaplan gibi ya da kanguru gibi birçok hayvanımız var. Küplerin ilkinde hayvanların kafa bölümleri yer alıyor. İkincisinde gövde kısımları ve son kübümüzde de hayvanların bacak ve ayak kısımları yer alıyor. Böylece çocuklar eşleştirme yaparak, el-göz koordinasyonlarını kullanarak bu üç küpteki doğru parçaları birleştirip bir hayvanın tüm bedenini kafadan bacağa kadar, ayağa kadar tüm bedenini oluşturmaya çalışıyorlar. Bu anlamda görsel zekalarının gelişmesi açısından da oldukça faydalı bir oyuncak olduğunu düşünüyorum bu küplerin. Benim oyuncak önerilerim bu şekildeydi. Dediğim gibi biz oğlumla bu oyuncaklarla oynarken çok eğleniyoruz, çok keyifli zaman geçiriyoruz. Ve eğlenerek onun gelişimine tanıklık edebilmek de çok özel bir duygu diye düşünüyorum. Umuyorum sizlere ve çocuklarınıza da ufak da olsa bir katkısı olmuştur ya da olacaktır bu tavsiyelerin. Eğer sizler de videomuzu beğendiyseniz bizim kanalımıza abone olabilirsiniz, videomuzu beğenebilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram üzerinden informom.tr adıyla da yine takip edebilir, gönderilerimizi beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.